Dünya Kadınlar Günü'ne ablana hediye.
Dünya Kadınlar Günü'ne özel. Ablama mı kendine mi acaba?
Ablana hediye. Ablanın üstüne alıyoruz motoru. Kendi üstümüze almıyoruz.
Bugün enişte beyle Honda bayisine gidiyoruz.
Aynen. 8 Mart Kadınlar Günü'ne özel hanıma şey alıyoruz. Motor hediye ediyoruz.
Motor. Kaçlık bu alacağımız motor?
Biz bir tane gülle geçindirmiyoruz bak. Bir tane gülle geçiştirmiyoruz.
<laughs> Kaçlık bu alacağımız motor?
11 bin liralık motor hediye ediyoruz.
11 bin. 125'lik mi senin alacağın motor?
Bilmiyorum ki.
Daha onu da bilmiyoruz. Gidiyoruz alıyoruz.
<laughs>
<laughs> Kafaya koydun.
Para var, çare var. <laughs>
İyi be Tarık abi, güzel. Hangi rengi seçtin?
Mavi.
Mavi renk.
Zaten ayıttırmıştık bir ay önceden.
İnşallah bir ay aynı.
Bugüne özel bir de ekstra bir indirim yaptılar.
Nasip oldu. İyi.
Bakalım biz bir ekstra bir indirim daha yaptırabilecek miyiz? Bekleyip göreceğiz şimdi birazdan.
Tamamdır. Sen cash on the table yapacaksın gibi.
Keş keş, para keş. Kırmızı meşin. Tak. Vur masaya, al motoru.
Tamam o zaman. Tamam o zaman abi. İçeride de bakalım bir motorun tanıtımını yaparız.
Tanıtımını yaparız. Bir motoru da gösteririz orada.
İncelemesini yaparız. Ama o renk gerçekten başarılı.
O renk efsane renk.
Yani bir araç alacağın zaman seçilecek renklerden biri.
Aynen.
Gerçi bizimki scooter ama bir arabada da tercih edilir mi o renk?
Tercih edilir.
Göreceğiz şimdi. Bugün öyle bir vlog yapalım dedik enişte böyle.
Aynen.
Önceki videolarımızda izlemişsinizdir. Neydi? Donmuş nehrin üstünde yürümüştük seninle.
Donmuş denizine yürümüştük.
Eksi 25 derecede.
Rusya'daydık o zaman.
Rusya'daydık.
Şu anda Türkiye'nin cenneti Marmaris'teyiz.
Basketbol maçına gittik. Marmaris'teyiz.
Marmaris'in şu anda girişindeyiz.
Girişindeyiz.
Sevgili takipçiler, Marmaris'in girişindeyiz. Şu anda Honda bayisine doğru ilerlemekteyiz.
Hemen bayi elini çekelim şöyle. Alıyoruz yani arabayı. Araba demişim.
Arabayı da alıyoruz, motoru da alıyoruz.
Tamam, arabayı da alıyoruz, motoru da alıyoruz. Motorla başlayalım dedik.
Motorla başlayalım dedik. Zaten bundan sonraki videomuzda inşallah Mehmet'in cibini alırken çekecek olduğumuz video olacak.
Ne olacak abi?
İnşallah o gün de çekeceğiz.
Hayırlısı. Hadi bakalım. Honda bayine geldik abi.
Honda bayine geldik. Hayırlı uğurlu olsun.
İşlemleri başlatalım artık.
İşlemleri başlatalım.
Tamamdır.
Birazdan tekrardan görüşeceğiz.
Bakıma gelen bir canavar parçası. Abi adamlar bir efsaneyi tekrar canlandırmışlar mı?
Vallahi
Ne diyorlar? 1958'de 62,
58'de çıkan motorun kasasının şu anda aynısı.
81, 88, 91, 2007, 2009'uyla
2019.
2019'uyla
Ama efsane bir kasa yapmışlar.
birebir aynı.
Sinyaller led olmuş.
Sen yoksa motoru değiştirip buna mı karar vereceksin?
Dijital kadran var üstünde.
Var mı?
Dijital kadran var. Ve kontak anahtarı da yok aynı zamanda.
Hadi canım.
Anahtarsız çalıştırma tabii.
Vay.
Anahtarsız çalıştırma var. Şu anda tek kişilik dizayn edilmiş durumda. Ama arkaya krom döndükten sonra üstüne ekstra bir koltuk yapılabiliyor.
Arkalık geliyormuş değil mi? Bildiğin koleksiyona koymalık değil mi?
Bildiğin koleksiyonluk bu. Ama efsane motor yani. Bir evladım bizimki neydi ya?
Ne oldu?
Bizimki neydi?
Senin isim yok abi.
Yakarım burayı. <laughs> Sürpriz olacak.
Sürpriz mi göreceksin yoksa? Başka renk olmasın abi ya.
Başka renk almam ya.
Zaten söylesem ben onu içeri almışsın şimdi.
Yok kaldı.
Çayını ikram ettiler abi.
Çayımızı da içiyoruz. Beleş beleş. Nerede beleş oraya yerleş.
Yiğit eniştenlerde bereket olur abi. Şimdi ne yapıyoruz?
Nerede beleş oraya yerleş.
Ne yapıyoruz?
Ayırdım demişim, başka isim yazıyor üstünde.
Alıyoruz.
Ben sana teşhirden mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Değil mi?
Ceylan mı?
Nasıl? Enişte Bey şaka değil harbiden. Hanımın üzerine yapıyorsun.
Hanımın üstüne abi biz hanımcıyız. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel bir kampanya var.
İşlemler başlıyor.
Sağ olsun Mehmet Salih kardeşimiz aradı. Bunun üzerine hanımın üstüne yaptık motoru.
İyi hadi bakalım.
Herkes çiçek alır, biz motor alıyoruz.
Motor önemli.
Motor çok önemli. Bir taşla iki kuş. Zaten alacaktık. 8 Mart'ta aradan çıkardık yani bedavaya.
İyi hadi bakalım, hayırlı olsun.
Amin.
Allah kaza bela vermesin. Sen yaparsan 300 lira, çıkar, yengenin üzerine çıkarsan en fazla 350 lira falan gibi bir rakam çıkacak. Motor başına. Evet işte senin zararın orada başlıyor. Onu sordum biraz önce. Sadece kadınlara özel yani. Kadın üzerine olsa fatura. Şimdi mesela bir motor daha sattım bizim burada. Yengenin üzerine yapıyoruz motoru. Tamamen 10.900 kampanyasından faydalandım. Yok, değişim yapamıyorum onda. 10.900'ü kullanamıyorum. He, evet. O da 11.400. O da 11.400.
Aman beni.
Evet enişte bey. Bugün
Evet.
Mehmet şey yaptı.
Evet enişte bey.
Ha.
Ford dediniz, gittik.
Ford'a da gittik.
Hayırlısı olsun diyeceğim.
Toyota'ya da gittik. Opel zaten
Ya boş boş video çekmeyin şurada ya.
Biz de
Yavaş.
Mehmet çağırıp Fatih Fethiye'ye gittik varız.
Muğla zaten Opel'i kapatmış. Toyota'ya da baktık, Hirbit'e.
Muğla'daydı.
Hepsi
Bir de orada varız.
hiçbiri şey kadar yapmaz.
Orada gecesi.
Bilmiyorum enişten şeyleri
Honda gibi değil.
Kim videosu mudur
Honda gibi değil.
raporları şey
nedir ben de anlamıyorum.
Evet enişte bey. Herkese bir selam söyle bakalım.
Şimdi bütün takipçilere selam öncelikle. Şimdi çıktık tekrardan Muğla'ya gidiyoruz. Muğla Honda'ya.
Bu hafta Honda haftası oldu gibi abi.
Bu hafta Honda haftası da Honda bizi kandırıyor gibi geliyor bana biraz.
Neden öyle dedik şimdi abi?
VIP içinde diyor. Aracın fiyatının içinde diyor. Hediye edeceğim diyorlar. Ayrı para yazıyorlar. Hani işi çözelim diye şimdi Muğla'ya gidiyoruz.
Evet. Evet. Biz şimdi son bir hafta 250 bandındaki arabalara bakıyoruz.
Yani
250 milyar bandındaki arabalar.
para olunca tabii 250 bin lira bakıyor. Olmasaydı Ford'a bakacaktık ama para olduğu için 250 bin bantlarına bakıyoruz.
Baktığımız modellerde Toyota vardı.
Toyota hibrit yapmış ama yapamamış. Kuyu gibi içi çok çukur.
Yapamamış.
Bir de ucuz araba ya, 170 bin lira olduğu için
Eniştenin yorumu. Eniştenin yorumu.
fiyat da bizi cezbetmedi açıkçası. Niyeyse fiyatlar pahalanınca arabanın değeri artıyor gibi insanın gözünde öyle bir algı oluşturuyor.
Evet. Ama Hyundai güzel arabaydı. Baktık gördük.
Hyundai Tucson gerçekten güzel araba. Özellikleri olsun, yol tutuşu olsun gerçekten güzel araba ama hani böyle çok dış tasarım da güzel ama çok atik bir araba değil.
Dış tasarım da güzel abi.
Hani böyle çok burun kaldırmıyor araba. Hani istediğin keyfi alamıyorsun. Ama özellik bakımından, görüntü bakımından gerçekten güzel yapmışlar.
Bir iç mekanda malzeme.
İç mekanın yan kapıları dediğin gibi malzeme kısımları birazcık adi yapılmış. Hani adi derken basit olmuş. Plastik grup kullanmış.
O paraya göre değil mi?
Yani o paraya vereceğim para değer mi?
Bekliyorsun.
Hakikaten o konuda değmez açıkçası.
Güzel şeyler bekliyorsun. Ama aracın donanımları başarılı abi.
Aracın hakikaten donanımları çok çok üstün. Yani hakikaten adamlar onu yapmış.
O gün test sürüşünde işte direksiyonu bırak, gazı bırak, önündeki arabayı takiple bayağı bir gidiyor.
Yani onlar tabii otomatik pilotu falan filan hakikaten güzel. Ama geri kalan iç malzemesi birazcık zayıf.
Zayıf değil mi?
Yani verdiğin paraya göre zayıf açıkçası.
Evet. Yani Tucson'dan vazgeçmemizin sebebi o oldu.
O oldu. Ama Honda CR-V modeli özellikle 2018 yılı modeli.
Hı hı.
Hakikaten adamlar bu işi birazcık yapmış. Tabii onların da eksiklikleri var ama hani eksiklikler makyajlı kasaya göre kendini kaybediyor gibi bir şey.
Japonlar biraz göz boyamayı biliyor değil mi?
Japonlar göz boyamayı yapıyor.
Güzel bir makyaj yapmış.
Ha birazcık yakıtı belki öbürkülere göre fazla ama kardeşim at besliyorsan arpasını vereceksin.
Olacak.
O ayrı konu.
Değil mi? Bugün
Şimdi Honda CR-V bin.
Hı hı.
Abi bu çok yakıyor. Tüp taktırayım. Yok abi binme o zaman.
Hı hı.
Hacı Murat bin. Tüp de taktırmana gerek yok.
Hı
Ama adamlar hakikaten dizayn olarak olsun, güvenlik olarak olsun. En önemlisi tabii bizim kayınbiraderimiz bekar olduğu için bekar arabası.
hı.
Güzel bir araba. Rahat bir araba.
Aile arabası aynı zamanda.
Bakalım aile arabasını öyle ilerleyen zamanlarda bir aile olarak göreceğiz.
<laughs>
Bize hitap edecek mi diye.
Evet.
Şimdi zaten videonun devamı gelecek.
Şimdi
Muğla'da Honda'dan son bir fiyat alacağız. Bizim istediğimiz araç paketi olsun, araç rengi olsun, istediğimiz özellikler olsun, özellikle aksesuarlar olsun.
Evet. Aksesuarları.
Tabii ki fiyatta da onlar bir adım bize yaklaşırsa biz koşa koşa gideceğiz onlara.
Evet.
Hani memleketimiz kazansın istiyoruz, Muğla kazansın istiyoruz. Ama tabii istenilen fiyatı da veremezse tabii işin sonucu maddiyata bağlı.
Tabii ki, tabii ki.
Olmasa başka alternatiflere bakacağız. Ama Honda CR-V
Tabii. Ama yeterli seviyede baktık değil mi? Muğla'daki bayileri gezdik, dolaştık.
zaten Honda'dan
Bizi şey yapan Honda oldu.
dün motorumuzu aldık sıfır. Allah izin verirse şimdi cibimizi de alalım diyoruz.
Evet. Plakası da geldi.
Plakası da geldi. Daha takamadık üstüne de. Çıktı artık o da. O da bitti.
Evet. A, B, R mi?
Ha, tabii herkes eşine bayanlar günde çiçek hediye eder. Biz motor hediye ettik. Böyle bir zenginlik var işte. Yapacak bir şey yok. Zaten videomuzun devamı da inşallah birazdan çekeceğiz Muğla'ya varınca.
Evet.
Şu anda yoldayız.
Yalnız bir arada bizim bu retro motoru bir canlandıralım abi. Yamaha öyle duruyor.
Ya zaten o şey.
Ona güzel bir bakım, hem videosunu da çekeriz.
Zaten bizim çapır can.
Güzel bir bakım lazım.
Bizim çapırımız can. Onu azıcık uykuya daldırdık ama uyandıracağız onu inşallah.
98 model. Evet, evet.
Ha çalışıyor. Bir sıkıntısı yok. Ama tabii ki birazcık yakışıklılığa ihtiyacı var.
Evet.
Birazcık bakıma ihtiyacı var.
Bugün de yağmurlu bir hava.
İnşallah onu da canlandıracağız. Bugün hava yağmurlu ama güzel.
Güzel havamız güzel.
Hani
Tamamdır abi.
havamız güzel. İnşallah Muğla'ya gittiğimizde de videonun devamını oradan tekrardan çekeceğiz. Bizde kalın. Honda, hayat onda.
Hadi bakalım.